Bitki Koruma Uzmanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda bitki besleme yaprak gübreleri ile ilgili bilgi paylaşımı yapacağım. Değerli takipçilerim, sizlere bilgi paylaşımı yapmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi videomuza başlayalım. Bitki besleme uygulamasına karar verdiğimizde yaprak gübresi seçimi ne kadar önemliyse bitki besleme uygulaması da önemlidir. Bitki besleme uygulaması yaparken dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Yapraktan uygulanan gübreler katı veya sıvı formda olabilir. Katı formda ise ayrı bir kutu içerisinde eritilir. Gübreleme ilaçlama tankını yarıya kadar su ile doldurun. Erittiğiniz gübreli su veya sıvı gübreyi önerilen miktarda tanka koyun ve karıştırarak iyice erimesini ve karışmasını sağlamalı. İlaçla birlikte verilecek ise ilacınızı gübreden sonra koyun ve tankınızı su ile doldurun. Sabah çiğ kalktıktan sonra veya akşam üzeri gece yaprak gübresi uygulaması yapınız. Uygulamayı öğle sıcaklarında yapmayınız. Hava sıcaklığı otuz santigrat derecenin üzerinde ise çok kuvvetli rüzgar yapmayalım. İlaçlama yapılmayıp sadece yaprak gübresi uygulanacak ise tankın büyüklüğüne göre yayıcı yapıştırıcı ilave edin ve karıştırın. Pülverizatörünüzü en ince küçük zerrecikler halinde verilebilecek şekilde ayarlamalıyız. on altıncı. Yaprak gübrelemeleri bitkinin gelişme dönemine göre on ila on beş gün ara ile iki üçüncü kez uygulanabilir. Kalsiyumlu gübreler, kalsiyum nitrat kesinlikle zirai ilaçlarla birlikte kullanılmaz. Fosforlu ve sülfatlı gübrelerle kalsiyumlu gübreler kesinlikle karıştırılmaz. Yaprak gübreleri kimyasal olarak bir tuzdur. Önerilen miktarlardan daha fazla kullanımında aşırı sıcak ve öğle saatlerinde uygulamada yapraklarda yanıklıklar yapar ve bitkiye zarar verir. Uygulama doz ve miktarları için ambalajlarındaki bilgilere bakarak uygulama yapınız. En doğru yaprak gübresi kullanımı, toprak ve yaprak analizlerine göre önerilen gübrelemedir. Bitki koruma ürünü uygulaması esnasında kullanılacak ilaçlama aletinin kalibrasyonu yapılmalı, akıntı ve sızıntı olması engellenmelidir. Bitki koruma ürünü uygulaması sabah ve akşam erken saatlerde yapılmalı, rüzgarlı havalarda ve gün ortası sıcak saatlerde bitki koruma ürünü uygulaması yapılmamalıdır. Yaprak gübreleri bitkide noksan olan elementler ile birlikte ilgili elementlerin fonksiyonuna yardım besin maddelerini içermelidir. Ambalajında belirtilen dozda kullanılmalıdır. Uygulanan yaprak gübrelerinin yaprakların hem alt hem de üst yüzeylerine teması sağlanmalıdır. Püskürtülen solüsyonun yaprak yüzeyinden akıp gitmemesi, sabit kalması için yayıcı yapıştırıcı kullanılmalıdır. Yaprak gübreleri zirai ilaçlar veya farklı amaçlı sıvılarla karıştırılmadan kullanılmalı, kullanmak gerekirse herhangi bir fitotoksiteye yol açmamak için ön karışım yapılarak deneme yapılmalıdır. on beş ila yirmi günlük aralıklarla iki üç kez uygulama tekrarlanmalıdır.
Yaprak gübreleri hazırlandıktan sonra solüsyonun pH'i yedinin üzerinde olmamalı, yüksekse pH düşürücü kullanılmalıdır. Gübre gereğinden az veya fazla kullanıldığında verim ve kalite yetersiz olmaktadır. Dengeli ve zamanında gübreleme yapmanın en doğru yolu toprak ve yaprak analizinden geçmektedir. Bu videonun sonuna geldik, umarım yararlı bir video olur. Kanalıma abone olmayı unutmayalım, hoşça kalın.